Dostlar merhabalar. Bedelsiz sermaye artırımı yapacak hisseleri sizler için sıraladık. iki bin yirmi bir yılında hangi hisse senetleri bedelsiz yapacak onları sizlere e, göstereceğiz. Bedelsiz sermaye artırımı nedir veya bedelsiz sermaye artırımı yapan şirketler hangileridir? Bunları sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Arena yüzde iki yüz on üçlük bir bedelsiz sermaye artırımına gidiyor arkadaşlar. Arena Bilgisayar Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi elinde bulunan arkadaşlar için hayırlı uğurlu olsun. Baktığımız zaman da iki bin on yedide, iki bin yirmide, iki bin yirmi birde de e, aynı şekilde bir temettüleri olmuş. Gayet başarılı duruyor. E, Beyaz'da yüzde dokuzluk bir e, bedelsiz sermaye artırımı var. E, küçük bir bedelsiz sermaye artırımı olmuş. Hayırlısı olsun dileyelim. Elinde bulunan arkadaşlar da hayırlı olsun dileyelim. Bilici Yatırım Sanayi ve Ticaret A Ş'de de aynı şekilde yüzde yirmilik bir bedelsiz sermaye artırımı var arkadaşlar. Baktığımız zaman da e, iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yıllarında da aynı şekilde bedelsiz artırım yapmışlar. Bu vatandaşlar iki bin yirmide biraz düşük olmuş. E, Casa, Casa, Emtia, Petrokimya ve e, Türevleri Sanayi Ticaret A Ş'de de aynı şekilde e, yüzde binlik bir bedelsiz sermaye artırımı var. Faaliyet alanlarına baktığımız zaman da balık unu, balık yağı üretmek ve hayvansal yemler yapmak, her çeşit su e, ürünü değerlendirmek ve bunlarla ilgili sanayi tesisleri kurmak gibi işlerle uğraşıyormuş bu vatandaşlar. Baktığımız zaman Casa sermaye artırım temettüsü iki bin on iki yılında e, olmuş. Gayet de başarılı bir e, iş yapmışlar. O zaman yüzde sekiz yüz altmışlık bir bedelsiz artırım oranı varmış. Eplas e, yüzde beş yüzlük bir bedelsiz sermaye artırımı var arkadaşlar. E, plastik e, yapmış olduğu işler ise, faaliyet alanlar ise plastikten mamul elde etme, e, boru, hortum ve bunların e, bağlantı elemanlarını imalatı gibi işler yapıyormuş bu vatandaşlar arkadaşlarım. E, baktığımız zaman da iki bin iki yılında yapmış, e, yüzde yüzlük e, baktı, bedelli artırım yapmış. E, iki yüz beş, e, iki bin beş yılında ise e, yüzde seksen beşlik bir bedelsiz artırım oranı varmış. E, bu yıl içinde e, yüzde beş yüzlük bir e, bedelsiz sermaye artırımı var arkadaşlarım. Şirket adı Fade Gıda Yatırım Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Gıda sektöründe malumunuz e, işlem yapıyor. Her türlü sebze, meyve, e, kurutma işlemleri, kurutulmuş veya konserve sebze ve meyvelerin alımı, satımı gibi işlerle uğraşıyormuş bu vatandaşlar. Frigo yüzde yüz elli ikilik bir bedelsiz sermaye artırımı var arkadaşlar. Bunda da E, şirket adı Frigo, e, Pak Gıda e, Maddeleri ve Sanayi ve Ticaret A Ş arkadaşlar. Sektörü gıda, dondurulmuş ve konserve edilmiş meyve, sebze, meyve suyu, meyve ve sebze püreleri gibi işler yapıyormuş bu vatandaşlar. Ve pazar kısmına da baktığımız zaman da ana pazardaymış. E, iki bin yirmi yılında yüzde seksen beşlik bir bedelsiz artırım olmuş. E, bu yılda gayet başarılı. İş bir arkadaşlar yüzde beş binlik, yani mükemmelsin iş bir diyebilirim. Faaliyet alanına baktığımız zaman her çeşit e, sahada yatırım yapmak, ortaklıklar kurmak, kurulmuş ortaklıklara katılmak, menkul kıymet, e, portföy işle, e, işletmeciliği ve aracılık faaliyet niteliğinde e, olmamak şartıyla e, kur, kuruluşlarla ait hisse senetleri almak ve satmak gibi işlemleri yapıyormuş bu vatandaşlar. Baktığımız zaman da geçmişine iki bin on yedi yılında yüzde yüz, iki bin on sekiz yılında yüzde yüz elli, iki bin on dokuz yılında yüzde yüz elli, iki bin yirmi bir yılında ise yüzde altı yüzlük bir bedelsiz sermaye artırımı varmış arkadaşlarım. Gedik yüzde yüz onluk bir yine aynı şekilde oranı var. E, aracı, bu zaten aracı kurum malumunuz arkadaşlar, çoğu vatandaş da kullanıyor. Şu an borsada işlem yapan bir sistem. Sermaye piyasası faaliyetleri yürütüyor bu vatandaşlar. Yıldız e, pazarında da işlem görüyor. E, baktığımız zaman da iki bin on dokuz yılında yüzde on yedilik bir e, temettüsü var. iki bin yirmi yılında yüzde yetmiş sekizlik bir bedelsiz sermaye artımı var. iki bin yirmi bir yılında yüzde yirmi beşlik de aynı şekilde temettüsü var arkadaşlarım. E, Gentaş yüzde yirmi dokuzluk bir, Allah seni ne yapmasın, motorcu geçti, mahvetti videoyu. E, Gentaş yüzde yirmi dokuzluk aynı şekilde bir oranı var arkadaşlar. E, şirket adı Gentaş Dekoratif Yüzeysel Sanayi ve Ticaret A Ş. E, orman ürünleri ve mobilya sektöründe e, uğraşıyor bu vatandaşlar arkadaşlarım. Geçmiş kısmına baktığımız zaman da e, bedelli ve e, temettü dağıtımları olmuş. E, bedel, şey pardon bedelsiz ve e, temettü dağıtımları olmuş arkadaşlar. Bedelli yapmamış görüldüğü üzere iki bin on altı on yedi yıllarında, hatta on yedi yılında hem e, bedelsiz yapmış hem de e, baktığımız zaman temettü dağıtmış bu vatandaşlar. iki bin on sekiz yılında da aynı şekilde e, bedelli ve temettü dağıtmış. iki bin on dokuz yılında da ve e, iki bin on dokuz yılında yüzde yirmi iki, iki bin on dokuz yılında yüzde sekiz nokta yirmi dört, iki bin yirmi yılında ise yüzde altı nokta yirmi birlik aynı şekilde bir e, bedel sermaye artırımı yapmış bu vatandaşlar. Hedef G S Hedef Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi sektör girişim e, sermayesi yatırım ortaklıkları ile ilgileniyor. Faaliyet alanı ise girişim sermayesi yatırım ortaklığı ana pazarda işlem görüyor bu vatandaşlar. E, baktığımız zaman on yedi, on sekiz, e, on dokuzu boş geçmişler. yirmi ve yirmi bir yılında e, bedelli ve bedelsiz olarak bu işlem görmüş arkadaşlar. H L G yüzde beşlik bir oranı var. Halk Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş, Sektör Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Ee, arkadaşlarım şunu bir kapatayım. Evet, H L G Y sermaye artırım temettüsü var aynı şekilde on yedi, on sekiz yılları, on dokuz, yirmi ve yirmi bir yıllarında aynı şekilde bedelsiz ve temettü dağıtımlarında bulunmuş bu vatandaşlar. Info yüzde otuz sekizlik aynı şekilde bir oranı var. Baktığımız zaman da on altı, on yedi ve yirmi yıllarında e, temet, e, şimdi bedelli artırımı varmış. Şimdi bedelsiz artırımı varmış. E, bedelli artırımı da iki bin yirmi yılında yüzde yüz doksan beşlik bir bedelli oranda varmış arkadaşlar. Klima sanayi yüzde yüzlük bir aynı şekilde bir oranı var. Baktığımız zaman da e, temettü net oranı e, yüzde altmış altı nokta seksen sekizlik bir oranı var. E, iki bin on altı, on sekiz, on dokuz ve yirmi yıllarında aynı şekilde gayet başarılı bir dağıtımda bulunmuşlar. Kervan Gıda yüzde yirmi sekizlik bir oranı var arkadaşlarım. E, Lokman Hekim yüzde ellilik bir oranı var. E, Lokman Hekim ana pazarda işlem görüyor. Baktığımız zaman da grafik olarak on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ve yirmi bir yıllarında gayet de başarılı temettü dağıtmış arkadaşlar. E, Logo yüzde üç yüzlük aynı şekilde bir oranı var arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılında yüzde yüz yirmilik bir oran temettü net oranı. E, Matrix'te yüzde ellilik bir oran var arkadaşlar. Yıldız Pazar'da malumunuz işlem görüyor. Orge'de yüzde altmışlıkta bir oran var. Orge'nin e, genel olarak baktığımız zaman iki bin on beş, on altı, on yedi ve on sekiz yıllarında e, bedelsiz ve e, temettü dağıtımı olmuş. on beş yılında yüzde otuz altılık bir bedelli artırımına gitmiş bu vatandaşlar. Granit Hayal Yapı yüzde yüzlük bir e, bedelsiz sermaye artırımı var malumunuz. E, bu konuyu biraz daha uzatayım. Faaliyet alanı şirket faaliyet e, konusu ana sözleşmesinin üçüncü maddesinde belirtilmiş olup e, yurt içinde ve yurt dışında seramik e, gibi işler yapıyor. Yani seramikle alakalı işler yapıyor bu vatandaşlar. E, bu yaklaşık e, hemen hemen herhalde iki ay falan oldu. E, bedelsiz sermaye artırımına gideceği, hatta halka arzından hemen hemen e, iki üç hafta sonra böyle bir e, olay geldi. Ama e, şirketi e, otuz küsürlere kadar götürdükten sonra, yanlış hatırlamıyorsam otuz beşlerden döndü diye hatırlıyorum. E, bu haber geldikten sonra şirket yukarıya doğru çıktı. İnsanlar bedelsiz gelecek diye hisseye yöneldiler. E, bedelsiz oranı da hemen gelmedi. Bedelsiz yapacağı günde hemen belirtilmedi için de hisse birazcık çakıldı.
Bakalım e, gün içerisinde neler olacak. Sekur'da da yüzde dört yüzlük bir oran var arkadaşlar. Seykim'de yüzde seksen altılık, yüzde seksen altılık bir oran var. Seykim e, baktığımız zaman iki bin on sekiz ve iki bin yirmi bir yıllarında aynı şekilde bir bedelsiz sermaye artırımı yapmış olacak. E, Simpam yüzde seksen üçlük bir oranı var. iki bin on yedi yılında daha öncesinde de bir temettü oranı varmış. Sonme yüzde otuz dörtlük bir oranı var arkadaşlarım. E, daha önceden de iki bin on sekiz yılında bir temettü dağıtımı olmuş. Trilce yüzde yüz onluk bir oranı var arkadaşlarım. E, Vakfene yüzde yirmi beşlik bir oranı var. Vakfene'ye baktığımız zaman da iki bin on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi yıllarında bedelsiz artırımına gitmiş bu vatandaşlar. Yaprak yüzde on yedilik bir oranı var. Genel olarak baktığımız zaman on sekiz, yirmi ve yirmi bir yıllarında olmuş. E, iki bin on dokuz yılında boş geçmiş bu vatandaşlar arkadaşlarım. Bu şekilde sizlere e, bilgi vermek istedim. E, bedelsiz sermaye artırımı ile alakalı. Daha bedelsiz sermaye artırımını bilmeyen vatandaşlar da daha önceki videolarımızı izleyerek bedelli bedelsiz sermaye artırımı ile alakalı bir video yaptık. E, yirmi küsür dakikalık, onu izlerseniz şayet sizin için gayet başarılı olacaktır, faydalı olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde sizlere bilgi vermek istedim. E, Allah'a emanet olunuz, bol kazançlar diliyorum.